Her şeyde altın varak. Anası bile komple varak.
Efendim?
Yaşlıya duymuyor herhalde. Ver elini öpeyim anneciğim.
Ah?
Ver kız elini öpeceğim be. Şuna bak. Eller de buruşuk buruşuk. Tavuk gibi.
Allah'ım, kızım pazar yerindeki en çürük sebzeyi almış resmen.
Sensin çürük. Ölmüşsün de seni korkudan gömememişler. Ayaklı tabut.
Ah!
Tek bir şartım var. Karşıma çıkma, ağzına sıçrarım. Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. Suratsız. Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi?